Merhaba arkadaşlar, Oyun Çılgın kanalından herkese mutluluklar diliyorum ve bugün sizlerle FUT Pack Simulator oynayacağız. Arkadaşlar, sizlerle bugün tam 10 paket açacağız. Totti paketi açacağız ve başlayalım. Mandanda çıktı ama almıştım ben bunu. Arda Turan ikinci paketimiz. Marchisio. Üçüncü paketimizi de açtık arkadaşlar. Hızlı hızlı açıyorum. Atler. Dördüncü paketimiz. Gerrard. Beşinci paketimiz de kötü çıktı. Altıncı paketimiz Marcelo. Güzel ama alamıyoruz. Altıncı paketimiz. Pardon, 7 idi. Sekizinci paketimizi açıyoruz. Slimini. Ya adam kim ya? Oscar. Dokuzuncuydu. Son paketimizi de açalım arkadaşlar. Gördü. Şöyle bir şey yapalım. Ya hadi 5 paket daha açalım biz. Açıyoruz. Quaresma. Ama alamıyoruz. Birinci paketimizi açtık. Çok kötü. Çok kötü. İkincisini de açtık. 3 3 3 Buffon ama çok kötü ya. Ya şöyle inform gibi gelseydi alabilirdim. Ama almıyorum. Dördüncü paket. Pepe. Ve son paket. Son paketten sına geldi. Ve takımımı gösterip videoyu burada keselim arkadaşlar. Çok uzun olmasın. Böyle göstereyim ben size. 3 tane kalmış. Bol bol like atın. Çok like gelirse bir dahaki bölüm çekeriz diyorum. Arkadaşlar pardon, yanlışlıkla durdura bastım. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.